Haber Ankara'dan herkese merhaba. Ben Gonca Öztürk. Kültür sanatın başkenti Ankara'nın değerli sanat merkezlerinden birindeyiz. Doçent Ayşegül Türk'ün Yemek Fragmanları sergisini ziyaret ettik. Şimdi serginin detaylarını Ayşegül Hanım'dan öğreneceğiz. Teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için öncelikle. Sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Ben çok teşekkür ederim zarif davetiniz için. Ben Ayşegül Türk. En son sergim Yemek Fragmanları ismini taşıyor. Sergimin detaylarına geçmeden önce kendimle ilgili kısacık bir bilgi vermek istiyorum. Ben Gazi Üniversitesi Mesleki Eğitim Fakültesi Uygulamalı Sanatlar Mesleki Resim Ana Sanat Dalı mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi Resim Bölümünde yüksek lisans ve sanatta yeterliğimi tamamladım ve doçentliğimi de resim alanında almış bulunuyorum. Çok sayıda kişisel ve karma sergilerim var, yurt içi ve yurt dışında olmak üzere. Aynı zamanda sempozyumlarda ve kongrelerde bir takım bildiriler sundum, sunmaktayım halen. Ayrıca şu an ilgilendiğim, bilimsel olarak ilgilendiğim konu, aynı zamanda sanatsal olarak da ilgilendiğim konu sanat ve hayvan ilişkisi, sanatta hayvanın görüntüsü, sanatçının rolü, izleyicinin rolü gibi kavramlar üzerinde çalışıyorum. Odak noktam bu. Bu odak noktası beni ilerleyen süreçte sanatsal pratiğe döndüğünde beni yemek olgusuna doğru götürdü. O yemek konusunda üretim yapma fikrini doğurdu bende.
Harika. Şu an burada çok güzel eserler var zaten. Biraz daha serginin içeriğinden bahseder misiniz bize?
Bahsederim. Yemek Fragmanları isimli sergimin esas çıkışı sanırım şu pandemi dönemi oldu. Pandemi döneminde evlere kapatıldığımız, zorla kapatıldığımız bu süreçte fazlaca vakit geçirdik evlerde, mutfaklarda, beklemediğimiz kadar ve bir takım tanışmalar yaşadık orada. Daha önce günün belli saatlerinde belli bir miktar orada kalırken ister istemez fazla temaslarımız fazla detayları görmemize neden oldu. Ben burada kadın ve erkek rolleri üzerinden gitmeden onları nitelemek için peruklardan yararlandım. Kadın ve erkek peruk olarak burada görüntü verdi. Bunun nedenini az sonra açıklayacağım.
Biraz toparlarsak, pandemi döneminde evlerdeyiz, mutfaklardayız, kadın erkek içeride, bu bir olgu olarak kenarda duruyor. Aynı zamanda sürekli orada yemeklerin üretilmesi ve tüketilmesi bizim aslında nasıl bir sistemden geldiğimizi de yavaş yavaş bana düşündürttü ve şöyle bir noktaya geçti. Aslında biz bir takım yemekleri tüketiyorduk pandemiden önce ve çok hızlı tüketiyorduk ve çok da aslında sorgulamıyorduk belki. Ya da en azından ben bu dönemde daha çok dikkat etmeye başladım. Dışarıda yediğimiz, tükettiğimiz yemeklerin aslında ben hazır nesne yemek kavramı olarak nitelendirilebileceğini düşündüm ve böyle bir önerme getirdim. Dışarıda yapılmış fabrikalarda, ameliyathane gibi steril ortamlarda üretilmiş nesne yemeklerin ve insan eli değmeden üretilmiş bu nesne yemeklerin bizim önümüze sunulup ama elimizle yiyerek bunları içselleştirmemiz büyük bir çelişki gibi geldi bana ve tamamen kimyasal ya da bileşimlerden meydana gelen bu nesne yemekler tamamen yapay olanın da tamamen bu nesne yemekler hazır olarak üretilmiştir ve benim bunlara ilgi duymam bunların hazır olarak üretilmesi değil, bunların organik olanda nasıl ilişkilendirilebileceğidir. Az önce söylediğim mevzu, evlerde bizim çok fazla vakit geçirmemiz ve yemekle ve mutfakla ilişkilenmemiz organik olana doğru yönelimimizi artırmıştır. Burada da hazır yemeklerdeki insansızlaşma ve yapaylaşma, sunileşmeyi ben birleştirerek acaba ne yapılırım peşine düştüm. Bu ne yapılabilir? Ben de hazır nesne yemekleri tırtıllarla, böceklerle, kurtçuklarla ilişkilendirerek organik olana referanslar vermeye çalıştım. Bu organik olana referanslar verilirken tabii ki izleyici burada şöyle bir şeyle karşılaşıyor. İğrenç, tiksindirici, bu ne ya gibi bir takım duygularla işlere bakmakta. Bu benim çok da önemsediğim bir duygu yaratımı. Bu duyguyu oluşturmak için aslında çok da çabaladım. Doğal gibi görünen buradaki hiçbir şey aslında doğal değil. Tamamen sentetik olarak üretilmiş. Zaten serginin sunumuna da baktığınız zaman hiçbir şey doğal değil. Sunum yüzeyleri sentetik. Burada gördüğünüz saçlar, nesneler tamamen plastikten oluşmuş durumda ama her şey çok sanki gerçekmiş gibi duruyor ama aslında hiçbir şey gerçek değil. Gerçeğe çok yakın olarak sunulan post-truth, yani hepsi bunların aslında bir takım imajların üzerindeki imajlardan oluşturulmuş bir bütündür.
Bu sergide fragman sözcüğünü kullandım. Fragman sözcüğü aslında şuna referans vermekte. Nasıl üretim bantında parçalar bir bütünü oluşturuyorsa ama parçaların aslında tek bir değeri yoksa, bütün olarak sizin önünüze geldiği zaman bir anlam, değer, yapı vesaire gibi şeyler hissettiriyorsa, bu sergide de bütünün içinde bir takım parçalar vardır. Bu parçalara tek tek baktığınızda çok büyük bir anlam ifade etmez. Ancak bütüncül yapıya baktığınız zaman yaklaşık olarak burada bir kurgu var, bu kurgu şuna işaret ediyor gibi sizde bir takım düşünme kanalları oluşturur. Aslında burada hazır nesne, hazır yapıt, hazır yemekten ayrıdır. Çünkü hazır nesnede size o durum direkt sunulur ve siz o duruma entegre olursunuz. Burada fragmanlar aracılığıyla, bu parçalar aracılığıyla oluşturacağınız bütünü siz kendiniz yaratıyorsunuz. Bu yaratım aslında sizin tıpkı evde, mutfakta kendi kendinize yaptığınız o fragmanlar gibidir. Yani mutfakta da siz fragman oluşturursunuz ve o tamamen size özgüdür. Ya bu serginin en size özel kısmı da bir işe baktığınız zaman kendi fragmanınızı kendiniz yaratırsınız ve işi yeniden oluşturarak çoğaltabilirsiniz. Ve bu geleneksel olarak şeydir, yemek tariflerinde vardır. Yani annenizin yemek tarifini siz yaparsınız, azıcık azıcık değiştirirsiniz ama yapı olarak aynıdır. Buradaki işe baktığınız zaman sanatçının izinden yürürsünüz ancak sanatçının iziyle birlikte kendi belleğinizi de birleştirirsiniz. Bellek mevzusuyla ilgili bu çalışmanın yine odak noktalarından bir tanesi de şudur ki bu sergi hem imajlardan oluşmuştur hem de çizimlerden yararlanılmıştır. Çizimler kentin belleğine dair bir takım izlerin toplamıdır. Kentte kendime ait bir takım yürüyüş rotaları belirledim. Bu rotaların çizimlerini yaptım. Ve bu çizimlerde fragmanların yapıştığı yer aslında zincir restoranların olduğu yerdir. Yani bu sergi bir taraftan sizin yaşadığınız kentin belleğine doğru bir referans zinciridir. Hazır nesneleri bu anlamda size çağrıştırır. Örtük bir çağrışımdır bu. Zaten doğrudan söylemeyi de çok fazla tercih etmiyorum bu noktada. Çizgisel yapıyla birleştirerek aslında kentin haritasını, kendi haritamızı birleştirmek, ona gitmek, onu çağırmak gibi şeyleri düşündürmeye çalıştım bu noktada. Sergi genel olarak iki yapı içerisinde değerlendirilecek olursa nedeni odur. Örneğin karşıdaki çizimler ve fragmanların olduğu çalışmalar kentteki flanörlük deneyimlerinin sonucu ortaya çıkmıştır. Ama bu çizimler dediğim gibi kentteki hazır fast food zincirlerinin çizgisel yorumlarından oluşmuştur.
Ankara'nın ve Ankaralı'nın sanata bakış açısı, sergi, kültür sanat bu noktada nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ankaralı sanatseverlerin sanatla ilişkisi aslında bence yoğun denilebilir. Çünkü Ankaralı sanatseverler bence birçok platformda sanat faaliyetlerini izliyorlar. Yani tiyatro, opera, bale gerçekten çok yoğun bir şekilde bence talep alıyor. Çünkü neredeyse hiç bilet bulunmuyor. Özellikle kentin merkezlerinde olan galeriler son derece yoğun bir izlenme oranına sahip. Tabii Ankara sanat ortamının çok daha hareketli olması, büyük sanat etkinliklerine ev sahipliği yapması buradaki sanat öğrencileri açısından çok daha tetikleyici olacaktır. Bence bizim akademisyenler olarak bir görevimiz de sanat ortamında büyük organizasyonlar yapmak olmalıdır diye düşünüyorum.
Ayşegül Hanım'a çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığı ve bizi bu güzel sergide ağırladığı için. Biz tüm Ankara halkını Ayşegül Hanım'ın Yemek Fragmanları sergisine bekliyoruz. Mutlaka ziyaret etmelisiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Ankaralı sanatseverleri bekliyoruz.